Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar babam bana e, şey aldı. Neydi? Kasa. Çok güzel. Şey denen bir şey. Ve şimdi arkadaşlar bunun ismi mısır gevreği. Bunun ismi e, e, kurabiye şey işte. Siz bilirsiniz. Bu sepet. Bunu böyle takacağım biraz sonra. Bu ketçap. Bu şey. Neydi ya? Hani arkadaşlar kasalarda bir, bir şey, şey yapıyorsunuz ya tartınca. Bir ses çıkartıyor işte onu. Ay. Bu sipariş telefonu. Ee, bunlar da bozuk para ve kağıt paralar ve muz. Arkadaşlar şimdi ben bunları takıyorum. İlk ben bunu takacağım. Takamıyorum. Takamıyor bu. Ben nasıl takacağım? Evet arkadaşlar takabiliyorum. <laughs> Çok güzel. Şimdi bunu şimdi şuraya koyacağım. Burada. Şimdi bunları e, şey yapacağım. Koyacağım. Şimdi içine koyuyorum. Şimdi bunu da koyuyorum. Bunun ismi arada ketçap gibi. Sonra şu muzu da koyalım. Tamamdır. Şimdi bunları koyacağım. E, bu da dediğim gibi şey. E, paralarımızı şu çekmeceye koyuyorum. Gelmiyor arkadaşlar. Minicik, çok tatlı. Kasamayı ben büyük gördüm. Ama arkadaşlar küçük çıktı. Minicik çıktı. Şu kadar da bir. Bu da zor gidiyor. Telefonumuzu şuraya koyuyoruz. Kredi kredimizi kar <laughs> Kredi <laughs> Arkadaşlar kredi kartını koyuyoruz. Kartı kredi ben. <laughs> Çok komik. Kartı kredi. Tamam. Arkadaşlar burada sticker mor var. Şurada sticker pembe var. Burada sticker mavi. Gri var. Burada sticker rengarenk var. Burada da pembe var. Ve diğerlerde arkadaşlar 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 sticker burada şey var. Bu, bakın burada şey bu var arkadaşlarım. Ee, şuraya da ben bir sticker yapıştırdık. Şuraya. Bunun arkasına da yapıştırdık. Ama diğerine yapıştırmadık tabii ki de. Arkadaşlar burada şey tuşlarımız var. Burada şey var. Burada ne kadar oldu çıkıyor. Bu ne? Ben ne?
Ben bunu bu odada yapacağım.
Arkadaşlar bu mu para tutarı yoksa bu mu para tutarı? Arkadaşlar ben onu anlamadım. Bu arada, bence bu para, ben bu para tutarı, bu da kredi kartını şöyle yapmadır. Eminim ki. Bence de öyledir. Arkadaşlar e, yarın da ben bunun oynama videosunu e, çekerim. Arkadaşlar yani <laughs> işim yani YouTube'a bakmazsın tabii ki de çekerim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.